Almadan önce hayatımız karanlıktı. Zifiri karanlık gibi bir şeydi. Hayatımız aydınlandı. Karanlıktan kurtulduk.
Yörük çadırlarını aydınlatmaya devam ediyoruz. Güneş Paneli Desteği projemiz kapsamında iki bin yirmi üçte üç yüz altmış, iki bin yirmi dörtte dört yüz üreticimize destekte bulunduk.
Mersin ili sınırları içerisinde faaliyet gösteren konar göçer ailelerimizin, gezici arıcılarımızın yaşam standartlarını artırmak amaçlanmaktadır.
Eskiden karanlıktaydık akşamları, ışıldakla, çapa motorunun aküsüyle idare ediyorduk.
Telefonlar, lambaları köye götürüyorduk şarja. Akşamları dersimize çalışabiliyoruz, ışığımızı yakabiliyoruz.
Televizyonumuzu rahat izleyebiliyoruz, yemeğimizi rahat yiyebiliyoruz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.